Sevgili seyirciler, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz eğitim sektörünü konuşmak istedik. Çünkü sektörün bize göre ya da bana göre diyeyim iki ucu var son zamanlarda. Bir gerçekten eğitim vermeye çalışanlar, bir de bu işi biraz ticarete dökenler. Acaba böyle mi? Bunu gerçek bir eğitimciden, gerçek bir fikir adamından belki öğreneceğiz. İcra Kurulu Başkanı Erdem Öktemus bizlerle birlikte. Neyin İcra Kurulu Başkanı? Hem BÜMED'in önemli isimlerinden birisi, kurucularından birisi. Yani Boğaziçi Üniversitesi Derneği kurucu üyelerinden. Aynı zamanda da MEÇ okullarının, yani merak eden çocuk okullarının şu anda yönetim kurulu başkanı olarak karşımızda oturuyor ve kendisiyle eğitim sektörünü, MEÇ'i konuşacağız. Aynı zamanda da biraz BÜMED'de konuşmak gerekecek herhalde hocam. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kritik, teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz yayınımıza. Çok kritik ve ince bir çizgi aslına bakarsanız eğitim meselesi. Çünkü bir anlamda bizim geleceğimiz, en değer verdiğimiz varlıklar, çocuklarımız, onlara bir gelecek tayin etmeye çalışıyoruz ve son zamanlarda da artık iyiden iyiye iş özel okullara dönmeye başladı. Siz bu hissiyatıma katılıyor musunuz? Önce onunla başlayalım isterseniz. Yani hafif böyle bir ticarileşme mantığı var sanki eğitim sektöründe. Ne dersiniz?
Siz tevazu gösteriyorsunuz hafif diyerek. Eğitim aslında Türkiye'de maalesef çok ticaretleştirildi. Veli de ticaretleşti bu yöntemle. Okulumuza gelen ilk konuştuğumuz işte amacımızı, vizyonumuzu, misyonumuzu anlattığımız velilerimizin üçüncü sorusu sınavlarla ilgili ne yapıyorsunuz diye soruyorlar. Biz de onlara uzun uzun anlatıyoruz. Biz aslında hayata hazırlıyoruz çocuklarımızı. Nasıl? Bilgiyle, akılsal ve duygusal olarak donatıp hayata gerçekten katma değer yaratmalarına niyetlendiriyoruz burada. Yoksa bir sınavın peşinde olmak, formülleri yüklemek, en değerli üniversiteleri kazanıp ondan sonra bir diplomayla bir iş başvurusu yaptığınızda aslında tabiri caizse ilişki yönetiminde, analitik düşünmede veya dünya vatandaşı olmakta çok geride kaldığınızı görüyoruz. Biz oralardaki işverenler veya oralardaki hocalar olarak.
Peki sektör nasıl ticarileşti bu kadar? Yani ya da siz niye bu kadar ticari olduğunu düşünüyorsunuz?
Neden? Çünkü bu birbirini tetikleyen organizmalar. Buraya yatırım yapan insanlar bakıyorlar veli ne istiyor? Veli aslında burada çok güzel bir lafı var Doğan Cüceloğlu'nun.
Diyor ki iyi anne baba mı olmak istiyorsunuz, iyi çocuk yetiştirmek mi istiyorsunuz? Bizler biraz Türkiye'de çalışan insanların çalışma baskısıyla birlikte çocuklarımıza tam veremediğimizi her şeyi düşünen anne babaların aslında onları daha fazla donattıklarını düşündükleri, işte basketbolda oynasın, baleye de gitsin, Fransızca da konuşsun, Almanca da konuşsun gibi aslında çok yanlış yargıyla yaklaştıkları olayların tetiklediği yerde de doğal olarak yatırımcı da müşteri olarak addediyor veliyi. Mesela bümed MEÇ okullarında altını çizerek söyleriz ki müşterimiz bizim asla velilerimiz değildir. Onları mutlu etmek için biz bir şey yapmayız. Çünkü eğitim bir bilimdir. Onun bir tane doğrusu vardır. O doğruyu yaparız. Neden? Çocukları gerçekten bilgiyle donatarak hayata hazırlamak için.
Peki yöntemleri de öğreneceğiz hocam. Ama benim merak ettiğim bir şey var. Ya, isim çok güzel bir kere. Çok enteresan bir isim. Nereden çıktı? Merak eden çocuk.
Çok güzel bir soru sordunuz. Merak eden çocuk tabii tesadüfen oluşmuş bir isim değil. Merak eden, sorgulayan, araştıran, ikna olmayan söylenilen de doğru olduğunu bulana kadar soruşturmaya devam eden çocuklar yetiştirmenin peşindeyiz. Çünkü biliyorsunuz ezbere dayanan ve öğretmenin ya bu nereden çıktı fazla konuşma türünde davranışlarıyla çocuklarımız çok kendi fikirlerini, yaratıcılıklarını ezdiriyorlar aslında. Ezdirmişler yıllardır. Buna bayrak açtık biraz.
Süper.
Biliyorsunuz her seferinde ben anlatırken söylüyorum. Deyimler var icat çıkartma diye Türkçe'de. Yani biz o kadar eziyoruz ki onların yaratıcılıklarını. Bu ilişki yönetiminde ileride, iş hayatında da çok öne çıkıyor ve başarısızlıklara yol açıyor.
Peki parantezi biraz açalım isterseniz. Yani çocuk 3 tane dil öğrendiğinde işte akademik olarak özellikle akademik de galiba şu demek değil mi? Yani sınavları kazandığında, iyi bir üniversiteye girdiğinde, o üniversiteden yine akademik başarılarla mezun olduğu zaman hayat hazır olmuyor mu hocam?
Evet. Ben profesyonel hayatta perakende zincirlerin danışmanlık yapıyorum ve müdürler veya genel müdürler benim muhatabım. Orada ben şunu görüyorum. İnsanlar, o gençler, Boğaziçi Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi vesaire veya Amerika'da, İngiltere'de çok iyi üniversiteleri bitirmiş bu insanlar, ilişki yönetiminde veya analitik düşünmede veya dünya vatandaşı olmakta çok büyük eksiklikler gösteriyorlar. Ve başarılı olduklarını zannederek hayatta aslında başarıdan çok uzakta duruyorlar. İşte bunları çocuklara 25-30 yaş bandında Bunlarla karşılaşmaları yerinde 3-4 yaşından itibaren biz bunları verelim. Analitik düşünsünler, ilişki yönetsinler. Ne demek ilişki yönetmek? Bir kere insan, hakiki insan olduklarının farkına varsınlar. Ve çevrelerindeki sevgi ve hoşgörüyle bütün ilişkilerin başarıya odaklanarak sonuçlanacağını görsünler. Bir kere bunları vermeye çalışıyoruz burada.
Aslında ne kadar matematiksel bakarsanız bakın, sadece Türkiye için değil, hani sadece Türkiye'de oluyormuş gibi bir imaj vardır ama dünyanın her yerinde bana göre iyi ilişki kuruyorsanız zaten bir yıl işte başarıyorsunuz, öyle değil mi hocam?
Kesinlikle. Bakın ilişki yönetimi bir tanedir zaten. Satış bazlı şirketlerde de bunu anlatıyoruz. Veya eşinizle olan ilişki, arkadaşınızla olan ilişki, çocuğunuzla olan ilişki, hepsinde bir tane kavram var. O da karşındakini önce mutlu edebiliyor musun? Sevgi ve hoşgörüyle bakabiliyor musun? O zaman bütün ilişkiler başarıya ulaşıyor. Onun için ben hayatı iş, eş, çocuk veya sosyal diye ayırmıyorum. Hayatta ilişki bir tane. O ilişkiyi doğru algılayıp, yani bizlerin hakiki insan olma. Ne demek hakiki insan olma? Sevgi, hoşgörü ve sabıra tam anlamıyla sarılacak altyapıya ulaşabiliyorsak her şey çok güzel geçiyor. Bakın araştırmalar var.
Hı hı.
Diyor ki anaokulunda mutlu ve huzurlu bir iklimde kendine güvenerek yetişmiş bir çocuk hayattaki başarı parametresi 7 kat yukarıya çıkıyor. Dolayısıyla bizim küçük yaşlarda bütün bu edinimleri doğru olarak içselleştirdiğimiz zaman biz hayatta daha başarılı olabiliyoruz. MEÇ okulları bunun için kuruldu.
Harika. Yani ana temel bunun üzerinde ya da ana direk bunun üzerinde diyorsunuz.
Kesinlikle.
Şimdi tabii MEÇ okullarının çok önemli bir tarafı daha var. Kurucuları Boğaziçi Üniversiteliler Derneği. Doğru mu hocam?
Doğru.
Şimdi ne kadar bir kenara koymaya çalışsak da ki koyamayız. Türkiye'nin en önemli üniversitelerinden birisi. Belki de ilk sırada yer alıyor Boğaziçi Üniversitesi. Ve hani o biraz önce eleştirdiğimiz birçok şey de aslında orada hem sosyallik olarak var hem matematiksel olarak da var bildiğim kadarıyla. Yani bir Boğaziçi işletmeden mezun olan muhakkak bir yerlerde yönetici oluyor. Onun faydasını burada görüyor muyuz? Bir. İkincisi, bu kadar hani iş başarısı da sağlamış insanlar o söylediğin sosyal başarıyı çocuklara nasıl enjekte ediyor? Orada o ayrımı nasıl yapıyorsunuz?
Şöyle, öğretimle eğitimi ayırmak lazım bir kere.
Hmm.
Akademik başarı, yani öğretimde çok başarılı olmuş insanlar illaki eğitimden yola çıkarak hayatta da başarılı olacaklar diye bir şey yok. Bizim Boğaziçi Üniversitesi'nde özellikle bizim öğretimin yanında kazandığımız sosyal olma, dünya vatandaşı olma, girişimci olma, özgüveni çok yüksek ama haddini bilen, saygıda kusur etmeyen, Bu kaliteleri biz kazandık Boğaziçi Üniversitesi.
Hmm.
Bence bizim Boğaziçi Üniversitesi'nin veya benzer üniversitelerin öğrencilerine kazandırdığı en büyük kaliteler bunlar. İşte biz ne yapıyoruz biliyor musunuz burada? Bu bütün kaliteleri alt alta yazdık. Her öğretmen bir kaliteyi çocuğa nasıl aktarabileceğini bir sene boyunca çalıştı ve gelecek seneden itibaren, şimdi yapıyoruz bunları ama gelecek seneden itibaren odaklanarak, yani özgüveni yüksek çocuk nasıl yetiştiririz? Akıllı, zeki olmayan sırf, akıllı olan, yani muhakeme kabiliyeti olan, sebep sonuç ilişkilerini doğru kuran çocuk nasıl yetiştiririz? Dünya vatandaşı çocuk nasıl yetiştiririz? Bakın herkesin dilinde değil mi bu? Mevlana'nın çok güzel bir lafı var burada. Diyor ki dilinde olan gönlüne inmeye başladığı zaman sen adam olacaksın. Açın bütün okulların web sayfalarını, hepsinde dünya vatandaşı yazıyor. E peki kardeşim sen bununla ilgili ne yapıyorsun? Orada işte duruyoruz. Biz diyoruz ki Türkçeyi çok iyi öğretiriz. Bir kere ana dilini çok iyi öğren. Bütün ifade, yani kaliteli iletişim yeteneklerin gelişsin. Ne demek kaliteli iletişim? Karşındakini çok iyi anlamak önce ama kendini de çok iyi ifade edebilerek anlaşılmaktır. Dolayısıyla biz kaliteli iletişimi burada öğretiyoruz çocuklara.
Müthiş. Bir kere şu çok keyif verdi bana. Beni ikna ettiniz bir veli olarak, onu söyleyeyim size. Önce Türkçe öğretiyoruz kardeşim biz. Yani bütün okullar önce biz İngilizce öğretiyoruz diyor. Siz önce Türkçe öğretiyoruz diyorsunuz. Bu çok keyif verici bir şey bir kere. Onu söylemek isterim. Diğer teknikleri de öğrenelim hocam. Ama bununla ilgili herhalde bir şey eklemek istiyorsunuz.
Şöyle, arkasından da İngilizceyi çok iyi öğretiyoruz diyoruz.
Elbette.
Şimdi
Ama Türkçeyi bilmeyen herhalde İngilizceyi öğrenemez zaten.
bakın çok çok önemli. Tabii burada Boğaziçi Üniversitesi fakülteleriyle çok yakın ilişkimiz olduğu için oralardaki bölüm başkanı bir hocamızın geçen gün söylediği bir şeyi aktarıyorum. Kendi ana dilini doğru öğrenmemiş, ifade yeteneklerini burada geliştirmemiş çocuklar yabancı dilleri doğru öğrenemiyorlar diye saptaması var.
O zaman gelin biraz tekniklerden bahsedelim. Türkçeyi öğretiyoruz, İngilizceyi öğretiyoruz. Yani hem iyi bir, evet, iyi bir Türk vatandaşı bir anlamda, Türkçe'ye hakim bir Türk vatandaşı, Türkiye vatandaşı diyelim ya da.
Çok iyi öğretmeye çalışıyoruz.
Çünkü bu tür kavramlara çok takılınıyor zaman zaman.
Doğru.
Aynı zamanda da bir dünya vatandaşı, iyi bir dil bilen ve istediği her ortama girebilen bir dünya vatandaşı. Ama başka özellikler de kazandırıyoruz diyorsunuz. Sosyal insan yetiştiriyoruz, insan olmayı öğretiyoruz vesaire. Tekniklere gelelim hocam. Nasıl yapıyorsunuz bunu?
Şurada tarifi bir tamamlamak lazım. Ufak bir şey kaldı.
Tabii ki.
Dünya vatandaşı demek Irk, dil, din gözetmeksizin herkese aynı uzaklıkta, aynı adaletle davranan insan demek. Biz diyoruz ki dünya vatandaşı özgür ve özgün düşünen dünya vatandaşları yetiştireceğiz MEÇ'te. Ancak doğduğu vatan topraklarına borcunu unutmadan aslında. Bizim yaklaşım tarzımız bu.
Harika.
Burada da ne yapıyoruz merak eden çocuk isminden hareketle SARES diye bir yöntemimiz var. Bu yöntem soruşturan ve araştıran eğitim yöntemi. Her şeyde biz soruşturarak, yani biliyorsunuz Türkiye'deki en büyük problem bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olan insanlar dolu, değil mi? Bir maça gittiğinizde tribünde 50 bin tane teknik direktör var. O işi dünyada en iyi bilen 50 bin kişi oraya toplanmış. Bilgi sahibi misin? Hayır değilim ama fikir sahibiyim. Bunu eğitim sektöründe de maalesef bazı velilerde de görüyoruz. Bilgi sahibi, eğitim bakın bir bilim, pedagoji bir bilim. Buralarda doğru bilgilerle donatmadan kendilerini, bu iş sadece anne ve baba olma içgüdüsüyle çocuk yetiştirilmez. Onun için eğitimi eğitimciye teslim olacaksınız burada. Onun için bilgi sahibi ol, bilginin peşinde koş, önce ki fikrini ondan sonra ifade et. Konusu Sares'e takılıyor. Sares, onun için diyoruz ki araştır, bilginin peşinde ol, doğruyu bul, aslında hakikatin peşinde ol ki fikir sahibi olabilirsin.
Bu arada Arnavutköy'deyiz. Yani şu anda bulunduğumuz yer hem çok modern hem de böyle sanki tarih kokan bir yer.
Süper. Biz Boğaziçi'nden alışkanlıkla tabii eski, büyülü yerleri buluyoruz. Arnavutköy böyle bir mahalle.
Hiç böyle uzayüstü falan havası da yok hocam. Orada eksik kalmışsınız ama ya.
Yok. <laughs> Biraz eksik kaldığımız, evet doğru söylüyorsunuz. Biz toplumdan kopmadan, yani bu bilgi eğitimi doğru verelim ama toplumdan kopmadan iç içe olalım.
Evet.
Mahalle mektepleri kavramıyla yürüyelim. Moda'da da aynı şekilde eski bir okul arasında 145 senelik bir okul. Aynı mantıkta gene mahallenin içinde olalım. Toplumdan kopmasın, ayakları yere bassın, dünya vatandaşı olsun ama bilgiyle donansın. Bunun peşindeyiz. Levent'te bir anaokulu açtık. O da 2015 Eylül'de başlıyor. Çok güzel bir lokasyonda. Burada Arnavutköy'de okuyan en ufak grubumuzu tamamen buradan çıkartıp oraya koyduk. Burası tamamen ilkokul oldu. 2016'da da inşallah bir ortaokul açacağız burada.
Nerede? Başka var mı?
Bu yakada önce.
Buyurun. Hı hı.
Fakat büyük bir kampüsün de peşindeyiz. O da 2017
O da yine şehir içinde mi yoksa biraz daha dışarıda mı olacak?
planlarımızda var. Şehir içinde, şehir içinde ama böyle değil, bu kadar şehir içinde değil. O bir ormanın içinde diye.
Lise yok yani hocam.
Şu anda yok çünkü organik büyüyoruz biz.
Hı.
Ne demek bu? Bu sene Arnavutköy'de 3. sınıf talebeleri var. Gelecek sene 4 olacaklar onlar. 5. sınıfa geçince ortaokulu açacağız. Onlar ne zaman 9. sınıfa gelince O zaman liseyi de açacağız. Organik olarak büyüyoruz.
Dışarıdan ara öğrenci almıyor musunuz?
Almıyoruz. Yani başka sınıf açmıyoruz, almıyoruz.
Bu o anlama mı geliyor? Hı hı.
Eksik kalan bu işin naturasında %10 bir değişim var her zaman. İşte şehir değiştiriyorlar vesaire. Oralarda bir iki kişi tabii eksik kalan ve bizde gelmek için talepte bulunanlar arasından çok seçerek alıyoruz ama sınıf açmıyoruz dışarıda.
Bu arada 3 sene oldu MEÇ okulları kurulalı.
Evet, üçüncü sene fiilen, evet.
Çok yenisiniz. Bir anlamda bebeksiniz ama çok da yaşlıyız diyorsunuz değil mi?
Çok yeni. Tabii 150 senenin üstündeyiz tabii. <laughs> Çünkü o bütün o kültürle burada, bu oradan aldığımız kültür, dünyaya yaklaşım tarzıyla tabii tamamen bütün bu işleri yapıyoruz. Bilgi becerilerimiz çok önemli çünkü çok uzman kadrolarla çalışıyoruz.
Hmm. Onu soracaktım. Boğaziçi'nin desteği oluyor mu size? Ya da öğretmenlerinin, hocalarının ya da işte akademisyenlerin.
Tabii. Tabii Boğaziçi'nin eğitim fakültesi veya diğer bütün fakültelerinden en önemli, bizimle çalışmayı arzu eden en önemli hocalarında hem danışman hem buradaki kurullarımızın içinde bulunuyorlar. İngilizce departmanın da rehberlikte, psikolojik bölümde, öğretmenlik bölümlerinde. Boğaziçi Üniversitesi mezunu birçok öğrenci burada staj yapıyor eğitim fakültesinden. Onları buraya alıyoruz, çalıştırıyoruz. Hem onlar için bir laboratuvar ortamı, hem çocuklar için bir laboratuvar ortamı burası.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Gerçekten ben ikna oldum. En azından kendi adıma söyleyeyim ve bizi izleyen birçok kişi de bir kez daha kendini bir gözden geçirecektir diye düşünüyorum.
İnşallah.
Çünkü evet, çocuklarımız için her şeyi yapıyoruz ama bir anda kendimizi öyle bir kaptırıyoruz ki belki de hayata kendimiz için yapmaya başlıyoruz. Belki de kendi egolarımızı tatmin ediyoruz bu anlamda. Ben dahil herkesin bir kere daha düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. Onu söyleyeceğim. Ağzınıza sağlık diyorum.
Kesinlikle. Ben çok teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa söyleyebilirsiniz hocam.
Yok, yok. Bütün velilere iyi anne baba olmak yerine iyi çocuk yetiştirmeyi hedeflemelerini gönülden diliyorum.
Çok sağ olun hocam. Ağzınıza sağlık. Evet, çok keyifli bir sohbetti benim açımdan en azından. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Merak Eden Çocuklar Okulu'ndaydık. Aslında bir Boğaziçi Üniversitesi Derneği kuruluşu. Ticari bir amaç gütmüyor. Daha çok öğrencileri doğru insan olarak yetiştirmeye çalışıyor. Felsefeleri bu. Bence çok da güzel bir felsefe. Çok hızlı yaygınlaşıp, çok hızlı büyüyerek anlamsızca işlere de imza atmak istemiyor gördüğüm kadarıyla. Kendilerini tebrik ediyorum. Reel sektörü böyle keyifli bir sohbetle tamamlamış olduk. Haftaya aynı gün, aynı saatte tekrar birlikte olacağız efendim. Hoşça kalın, mutlu kalın.